Ankara'nın en değerli bölgelerinden Öveçler'de, merkezi konumda yer alan bu iki artı bir daire, hem oturum hem de yatırım yapmak isteyenler için gerçek bir fırsat sunuyor. Binamız bakımlı, çevresi yeşil ve güvenli. Apartman girişinden içeri adım attığınızda hol sizi karşılıyor. Işık alan salonu sayesinde gün boyu doğal ışık alan bir yaşam alanına sahip oluyorsunuz. Evin iç yapısı oldukça kullanışlı, ekstra masraf yapmadan hemen taşınma fırsatı sunuyor. Mutfak bölümünde kullanışlı dolaplar dolapları sayesinde depolama alanı sorunu yaşamayacaksınız. Apartmanın konumu sayesinde market, okul, sağlık ocağı, toplu taşıma ve sosyal yaşam alanlarına sadece birkaç dakikalık yürüme mesafesindesiniz. Bu daire, düşük aidatlı yapısıyla yatırımcılar için yüksek kira getirisi, aileler için ise konforlu bir yaşam sunuyor. Özellikle Öveçler bölgesinde bu özelliklere sahip daireler hızla değer kazanıyor. Eğer merkezi konumda, güvenli bir bölgede hem ekonomik hem de değer artışı yüksek bir daire arıyorsanız bu fırsatı kaçırmayın.